Merhaba arkadaşlar. Örgüt kuramı dersimizin yeni kurumsal kuram adlı 6. ünitesiyle ilgili soru çözeceğiz. ISO kalite güvence sisteminin sürekli denetime tabi tutulması ve belgelendirmesi hangi tür kurumsal işe örnek oluşturur? A. Kurumları yaratma. B. Kurumları muhafaza etme. C. Kurumları yasallaştırma. D. Kurumları çözme. E. Kurumları meşrulaştırma. Arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı kurumları muhafaza etmedir. Lawrence ve Sadaby kurumsal girişimcilerin kurumları etkilemek üzere giriştiği eylemleri kurumsal iş olarak adlandırmaktadır. Bu yazarlara göre kurumsal iş, kurumları yaratma, muhafaza etme ve çözme olmak üzere 3 eylem grubunu kapsar. Kurumsal girişimciler mevcut kurumları muhafaza etmek için örgütlerin bu kurumlara uymasını sağlayacak sosyal mekanizmaları desteklerler, onarırlar veya yeniden düzenlerler.